Merhaba çocuklar. Bugün 7. sınıf temel dini bilgiler dersimizden Esma-i Hüsna'yı tanıyorum konusunu işleyeceğiz. Hatırlarsanız daha önceki derslerimizde Esma-i Hüsna'dan bölümler işlemiştik. Bugün de yine belli bir bölümünü işleyeceğiz. Derse geçmeden evvel daha önceki derslerimizden kısa bir hatırlama yapalım. Esma-i Hüsna dediğimizde aklımıza ne geliyordu? Evet, Allah'ın isimleri geliyordu değil mi? 99 ismi. Esma-i Hüsna dediğimizde Allahü Teala'nın 99 ismini ifade ediyor. Esma-i Hüsna demek Allah'ın en güzel isimleri demektir. Bu 99 ismi nereden alıyorduk? Evet, Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala'nın kendisini ifade ettiği isimlerini toparlayıp bir araya getirdik ve 99 tane Allahü Teala'nın ismi ortaya çıkmıştır. Biz bu 99 isme başlık olarak ne diyoruz? Esma-i Hüsna olarak ifade ediyoruz. Bugün Esma-i Hüsna'dan 4 tane Allahü Teala'nın ismini işleyeceğiz. Er-Rab, El-Mucib, El-Gafur, El-Cami isimlerini işleyeceğiz. Evet, isimlere ayrıntılı olarak bakacak olursak Er-Rab, evet, Rab sözlükte yaratan ve yarattıklarını başıboş bırakmayıp terbiye eden demektir. Yüce Allah'ın güzel isimlerinden biri olan Er-Rab, kural koyan, idare eden, terbiye eden, gözetip koruyan, nimet veren gibi anlamlara gelir. Yüce Allah'ın evrendeki bütün canlıları ve her türlü varlığı kuşatması, şefkat ve merhametle terbiye etmesi, geliştirip koruyarak yaşatmasını ifade eder. Er-Rab ismi Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ın en çok geçen isimlerinden biridir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bu ismi yaratan, ilah, sahip, efendi, idareci, koruyucu gibi anlamlarda kullanılmıştır. Rab, Kur'an-ı Kerim'de inananların yardım taleplerinin zikredildiği yerlerde çokça geçmektedir. Örneğin bir ayette onlardan Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru diyenler de vardır buyurulmuştur. Bir başka ayette de ey Rabbimiz onlara içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek, onları temizleyecek bir peygamber gönder. Çünkü üstün gelen her şeyi yerli yerince yapan yalnız sensin buyurularak inananların dilek ve isteklerini ifade ederken Yüce Allah'a Rabbimiz diye hitap ettiklerini belirtmiştir.
Sevgili Peygamberimiz, Allah'ım benim Rabbim sensin, senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın ve ben senin kulunum. Ben gücüm yettiğince sana verdiğim söz üzereyim ve senin vaadine de güveniyorum. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Bana olan nimetini itiraf ediyorum. Günahlarımı da itiraf ediyorum. Günahlarımı bağışla, çünkü günahları senden başka bağışlayacak kimse yoktur şeklinde Rabbin hitabıyla dua ederek Müslümanlara örnek olmuştur. Evrenin ve varlıkların yaratılışında Yüce Allah'ın Rab isminin yansımalarını görebiliriz. İnsanın ana rahmine düşmesi, gelişmesi, doğup büyümesi bu ismin en somut örneklerindendir. Yeryüzünde bulunan bitki ve hayvan türlerinin her birinin yaratılışı ve yaşamlarını sürdürmeleri Yüce Rabbimizin bütün canlıları kuşatmasını ve merhametle geliştirip yaşatmasını ifade eder. Bizler de Allah'ın Rab isminin yansımalarını gördüğümüz her an ona şükretmeli ve dünyada geliş gayemizi hatırlamalı ve Rabbimize dua etmeliyiz. Ayrıca biz de insanlara karşı merhamet ve şefkatle yaklaşmalı, onun terbiyesiyle insanlara güzel muamelede bulunmalıyız. Evet, gelelim El-Mucib ismine. Allahu Teala'nın El-Mucib ismi, mucib kelime kökü itibariyle sözlükte kesmek, birinin susmasını sağlamak demektir. Yüce Allah'ın en güzel isimlerinden biri olan El-Mucib ise dua ve dileklere olumlu cevap veren anlamlarına gelir. Allah'ın kullarının sözleri ve davranışlarıyla yaptığı tüm dualara cevap vermesini ifade eder. Dua sadece Yüce Allah için yapılır ve karşılığı da yalnızca ondan beklenir. Çünkü Allah insana şah damarından daha yakındır ve kulunu en iyi bilendir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbim kullarına çok yakındır, dualarını kabul eder ayetiyle Allah'ın dualarımıza karşılık verdiği vurgulanmıştır. Başka bir ayette ise Yüce Allah, andolsun Nuh bize dua edip seslenmişti. Biz ne güzel cevap vereniz buyurarak kendisinin mucip olduğunu belirtmiştir. Allah bana dua edin, size cevap vereyim ayetiyle de kullarının dua etmelerini istemiş ve kendisinin de cevap vereceğini ifade etmiştir. Yüce Allah dualara mutlaka cevap verir. Bu cevaplar bizim için çoğunlukla olumlu sonuçlanırken bazıları da bizim istediğimiz gibi olmayabilir. Bu durum dualarımıza Allah'ın karşılık vermediği anlamına gelmez. Yüce Allah mutlaka dualarımıza icabet eder ve bizim için en hayırlı sonucu nasip eder.
Peygamberimiz Allah her gece gecenin ilk üçte biri geçtiğinde dünya semasına rahmet nazarıyla bakar ve Melik benim, Melik benim, var mı bana dua eden, onun duasını kabul edeyim, var mı benden isteyen, isteğini vereyim, var mı benden mağfiret dileyen, onu affedeyim buyurur ve bu hal tan yeri ağarıncaya kadar böyle devam eder diyerek Yüce Allah'ın inananların dualarına karşılık verdiğini belirtmiştir. Bu yüzden bizler de dualarımızın karşılıksız bırakılmayacağını bilerek yalnızca Allah'tan yardım istemeli ve ona muhtaç olduğumuzu unutmamalıyız. Bizden yardım isteyen insanlara karşı da Allah'ın Mucib ismini hayatımıza yansıtarak onların isteklerine olabildiğince karşılık vermeliyiz. Evet, Allahu Teala'nın El-Gafur ismine gelelim. Gafur kelimesi sözlükte örtmek, gizlemek, kirlenmemesi için bir şeyin üstünü örtmek anlamına gelmektedir. Allah'ın güzel ismi olarak El-Gafur, affedici olan, suçu bağışlayan, kullarını ahirette perişan etmeyen, onların kusurlarını gizleyen ve örten manalarına gelmektedir. El-Gafur ismi Kur'an-ı Kerim'de çoğunlukla Allah'ın Er-Rahim ismiyle birlikte Gafurun Rahim şeklinde tekrarlanmıştır. Yüce Rabbimizin El-Gafur isminin Er-Rahim ve Vedud ismiyle birlikte kullanılması onun bağışlayıcılığının, sevgisinin en üstün derecesini oluşturan rahmetten kaynaklandığını göstermektedir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Allah'tan bağışlanma dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. İnsan Allah'a tövbe edip kendisinin bağışlanmasını ister. Kişinin kusurunun bağışlanmasını Allah'tan istemesi anlamına gelen istiğfar kelimesi de Allah'ın güzel ismi El-Gafur ile aynı kökten gelmektedir. Allah insandan kötülükleri terk etmesini ve bağışlanma dilemesini ister. Kur'an-ı Kerim'de eğer Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız o size iyiyi kötüden ayırt edecek bir anlayış verir ve sizin kötülüklerinizi örter, sizi bağışlar. Allah büyüktür, lütuf sahibidir buyurulmaktadır. Allah Müslümanlara kardeşlerinin ayıplarını ve kusurlarını örtmesini şu ayette emretmektedir. Birbirinizin gizli şeylerini araştırmayın ve birbirinizi çekiştirmeyin. Sevgili Peygamberimiz de Müslüman kardeşinin ayıbını başkalarına yaymayan müminlerin kıyamet gününde ödüllendirileceğini, her kim dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter hadisiyle müjdelemektedir. Bizler de yaptığımız hatalardan dolayı El-Gafur olan Allah'a sığınmalı ve ondan bağışlanma dilemeliyiz. Başkalarının ayıplarını araştırmamalı, ayıplarına, hatalarına şahit olduysak da onları gizlemeliyiz.
Evet, gelelim Allah-u Teala'nın El-Cami ismine. Cami kelimesi Arapça cem kelimesinden türeyip sözlükte toplayan, bir araya getiren, buluşturup birleştiren anlamlarına gelmektedir. Evet, bunu camiler konusunda da ifade etmiştik değil mi? Mescitler konusunda da camiyi yine derleyen, toplayan olarak kullanıyorduk. Allah'ın güzel ismi olarak El-Cami ise toplayıp düzenleyen, kıyamet günü hesaba çekmek için mahlukatı bir araya toplayan manalarına gelmektedir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bir toplanma gününün olacağını haber vermekte ve şöyle buyurmaktadır. Böylece biz sana Arapça bir Kur'an vahyettik ki şehirlerin anası olan Mekke'de ve çevresinde bulunanları uyarasın. Hakkında asla şüphe olmayan toplanma günüyle onları uyarasın. Bir grup cennette, bir grup ise cehennemdedir. Cami isminin dünyada hayatıyla ilgili bir örneği de Allah'ın gönülleri birleştirmesinde gözlemlenir. Anne, baba, eş, evlat, kardeşler, arkadaşlar ve bütün Müslümanlarla olan kalbi bağlılığımız El-Cami isminin en güzel yansımalarındandır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de kullarına birlikte ibadet etmeyi çokça emretmiş, Müslümanların bir araya toplanıp cemaat halinde dua ve ibadet etmeleri samimiyeti, sevgiyi ve yardımlaşmayı artırır. Hz. Muhammed cemaatin önemi hakkında şöyle buyurmaktadır. Üç kişi birlikte bulunur da namazı aralarında cemaatle kılmazlarsa şeytan onları kuşatıp yener. İşte bu yüzden cemaate devam etmelisiniz. Unutmayın ki sürüden ayrılan koyunu kurt yer. Allah'a kulluk eden biz Müslümanlar toplu ibadetlerimize özen göstermeli. Bir araya geldiğimizde kalplerimizi birleştiren Yüce Rabbimize birlikte dua etmeliyiz. Çünkü Allahü Teala kullarının bir araya gelerek birlikte dua etmelerini, birlikte ibadet etmelerini istemiştir ve daha makbul saymıştır. Kainat birbirine benzeyen ve benzemeyen birçok unsurun oluşturduğu nesnelerden meydana gelmektedir. Bu kadar farklı nesnelerden tam bir ahenk ve nizam oluşturan kainatın meydana gelmesi Allah'ın El-Cami isminin bir tecellisi olarak kabul edilmektedir. Allah'ın gökleri ve yeri, yıldızları, havayı, denizleri, hayvanları, bitkileri, çeşitli madenleri bir araya toplaması, bütün varlıkları ahenkle bir araya getirmesi ve düzenlemesi onun El-Cami isminin tecellisidir. Bütün iyilikleri ve güzellikleri kendisinde toplayan ve bütün kainatta bu güzellikleri yayan şüphesiz Yüce Rabbimizdir. Evet, Allah-u Teala'nın güzel isimleriyle ilgili söyleyeceğimiz bu kadar. Daha fazla bilgi edinmek isterseniz tabii ki Esma-i Hüsna'ya bakabilir, Allah'ın 99 isminin açıklamalarını tekrar okuyabilir, hatta tamamını bir gözden geçirebilir, okuyabilirsiniz.
Burada bir etkinlik yapalım. Öğrendiğimiz Allahü Teala'nın, yeni öğrendiğimiz Allahü Teala'nın isimlerini aşağıdaki görseldeki metinde birbirlerine eşleştirelim. Demiş ki Yüce Allah'ın aşağıda verilen isimlerini anlamlarıyla eşleştirin demiş. El-Rab, El-Cami, El-Mucib, El-Gafur var. Bugün bu isimleri öğrendik değil mi? Hatırlarız anlamlarını herhalde, eşleştirmeyi beraberce yapabiliriz. El-Rab neydi? Siz de benimle birlikte bulmaya çalışın. El-Rab kelimesinin acaba anlamı karşıdakiden hangisiydi acaba? El-Rab, toplayıp düzenleyen, kıyamet günü hesaba çekmek için mahlukatı bir araya getiren miydi acaba? Yoksa idare eden, terbiye eden, gözetip koruyan, nimet veren miydi? Evet, siz de buldunuz herhalde. Er-Rab, idare eden, terbiye eden, gözetip koruyan, nimet veren demekti kısaca. El-Cami ismi Allahu Teala'nın anlamı neydi? Bulacak olursak, evet, dua eden miydi acaba? Hayır. Neydi? El-Cami, toplayıp düzenleyen, kıyamet günü hesaba çekmek için mahlukatı bir araya getiren. Evet, cevabımız bu değil mi? El-Mucib neydi? Evet, iki tane zaten kaldı değil mi eşleştirmediğimiz? El-Mucib, dua ve dileklere olumlu cevap verendi değil mi? Evet, doğru. El-Gafur, El-Gafur zaten bir tane eşleştirmediğimiz kaldı. El-Gafur, affedici olan, suçu bağışlayan, kullarını ahirette perişan etmeyen, onların kusurlarını gizleyen ve örten demekti. Evet, güzel. Bu şekilde dersimizi bitirdik. Siz de dediğim gibi tekrar etmek isterseniz Allah'ın 99 ismine bakabilir, anlamlarını da tekrar edebilirsiniz. Evet, bugünkü dersimiz burada bitti. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.